Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. Pembe, çiçekli iki düğmeli pijama takımı, 280 lira. 6 adet, plastik silikon mutfak gereçleri, 117 lira. 4 adet, çok fonksiyonlu küçük kase, 116 lira. Kütahya, porselen 24 parça yemek takımı, 1100 lira. 10 parça, 4 kişilik seramik pasta kahvaltı tabağı takımı seti, 600 lira. Güral, porselen 24 parça yemek takımı, 1490 lira. Paşabahçe, cam kavanoz, 315 lira. No Frost, saklama kabı dondurucu erzak kabı, 300 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 7 parça, tepsili boncuklu sosluk sunumluk çerezlik seti, 148 lira. 10'lu, çekmece içi düzenleyici set, 150 lira. 7 bölmeli, arçelik kapaklı kutulu saklama kabı seti, 200 lira. 6 adet, bambu kapaklı geniş dikdörtgen kahvaltı seti, 350 lira. 12'li kilitlenebilir, kapaklı kendinden kaşıklı baharatlık seti, 125 lira. 1 adet, banyo duş süngeri, 25 lira. Polar, bebek battaniyesi, 198 lira. Çiçek, baskılı kapitone kanepe örtüsü, 350 lira. Ahşap kulplu, metal servis tepsisi 37 santim boyutunda, 140 lira. Emsan indüksiyon, tabanlı 8 parça çelik tencere seti, 1549 lira. Tefal titanyum, difüzyon tabanlı sos tavası, 12 santim boyutunda, 250 lira. 4 kişilik, katlanır kırma beyaz kare masa sandalye takımı, 2120 lira. Tulu, porselen 24 parça yemek takımı, 1100 lira. 11 parça, granit Kore tencere seti, 1550 lira. 2 parça, yanmaz yapışmaz derin tencere, 20 santim boyutunda, 275 lira. Katlanabilir, kırlı elbise sepeti, 172 lira. Katlanabilir, elbise çantası, 78 lira. Dikdörtgen, masa sandalye örtüsü, 415 lira. 4 adet, pembe seramik çorba kase tanesi, 104 lira. 3 adet, kiraz çiçeği sos tabağı, 210 lira. 10 çift, basit düz bayan kısa çorap, 128 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dikdörtgen, kartanesi masa örtüsü, 115 lira.
9 parça, el örgü ipliği tanesi, 30 lira. 5 adet, orta bel streçli bayan külot toplamı, 192 lira. 10 adet, el örgü bebek ipliği tanesi, 35 lira. Çiçek, desenli omuz çantası, 349 lira. Mercan, kadife battaniye, 232 lira. Kili ahşap, kulplu 37 santim boyutunda beyaz ve 30 santim boyutunda beyaz tepsi, 290 lira. Altılı beyaz, mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, 395 lira. 25 santim boyutunda tefal krep tavası, 350 lira. Serince, salata tabağı 22 santim boyutunda tanesi, 100 lira. Güral, porselen 2 kişilik 6 parça yemek takımı, 636 lira. 6 adet, 15 santim boyutunda cam beyaz, kase çorba salata kuruyemiş kasesi, 150 lira. Emaye, çelik çaydanlık, 300 lira. 33 santim boyutunda dökme demir, yapışmaz kızartma tavası, 352 lira. Emaye, çelik tava seti, 256 lira. 4 adet, çiçek desenli kırlent kılıfı tanesi, 65 lira. Taç, pembe yatak örtü seti, 400 lira. La, 2 parça salata kasesi, 85 lira. Kütahya, porselen ikili fırın kabı fiyatı, 249 lira. Dörtlü, yapay saksı çiçeği seti, 150 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça, çelik tencere seti, 1100 lira. Saf pamuklu, el yüzü havlu seti tanesi, 85 lira. 18 parça, porselen kahve takımı, 300 lira. Sultan, mutfak seti 3 parça sıvı sabunluk, 119 lira. 12 parça, kuş desenli kahve fincan takımı, 310 lira. 6 parça kahve kupa seti, 295 lira. Çelik çaydanlık takımı, 700 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Tek parça sürahi, 120 lira. Güzlü, beli lastikli erkek bebek eşofman altlık, 180 lira. Bulaşık kurutma rafı, 250 lira. Altın geyik, tasarımlı dekoratif depolama kasesi, 490 lira. Lüks kadın çanta, 500 lira. Standlı meyve tabağı, 210 lira. %100 pamuklu nevresim seti, 450 lira. Dörtlü el yüz havlusu, 280 lira. Çift kişilik silikon yorgan, 225 lira.
Boncuklu, Türk kahvesi takımı, 200 lira. Mutfak tencere seti, 499 lira. Porselen çorba kasesi, 325 lira. Çift kişilik nevresim seti, 390 lira. 6 kişilik, kristal cam çerez tatlı tabağı, 295 lira. 18 parça yemek takımı, 999 lira. Katlanır, beyaz yemek masası, 1100 lira. Yüz emojili, granit döküm pankek tavası, 244 lira fiyatı. Kadın, pijama altlık tanesi, 120 lira. Bayan, zarif kapaklı mini çapraz çanta, 290 lira. Alüminyum, 5'li yumurta tava seti, 350 lira. Kara gümüş, metal kapaklı 9 parça tencere seti, 2250 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı 2 kapaklı 3 raflı, 1250 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Şafır, granit 7 parça tava tencere seti, 980 lira. Baskılı, desenli vanil masa örtüsü, 125 lira. Kivi katı meyve sıkacağı, 2 yıl garantili, 899 lira fiyatı. Patates ve soğan kovası, 115 lira fiyatı. Emaye bakraç, 20 santim boyutunda, 90 lira. Salata süzgece, 24 santim boyutunda, 110 lira. Altılı, 50 x 90 santim boyutunda el yüz havlu seti, 199 lira. Erkek, spor ayakkabısı, 289 lira. Pipet, çelik matara, 190 lira. Akıllı, bileklik 2 yıl garantili, 179 lira. İkili, cam yağdanlık sirkelik seti, 175 lira. Kadın, ev terlik, 50 lira. Kumtel, 8.5 litre kapasiteli 2 yıl garantili airfryer, 2300 lira. Kumtel, cam set üstü ocak 2 yıl garantili, 1669 lira. Kili, erkek çocukları için bover 5-6 yaş arası tanesi, 60 lira. Masa üstü led lamba, 180 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.